Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda size çok güzel bir uygulamadan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu uygulamanın adı ekranda da gördüğünüz gibi Transover arkadaşlar. Translate'e benziyor mu? Benziyor arkadaşlar. Aynı onun görevini görüyor. Fakat ondan çok daha güzel bir uygulama. Ondan daha güzel bir uygulama olmasının sebebi ne diye sorarsanız arkadaşlar, Translate'de bilmediğiniz bir kelimeyi gidip oraya yapıştırmak, oraya yazmak zorundasınız ve oradan sonra da Türkçe'ye veya başka dillere çeviriyorsunuz. Fakat Transover'da öyle bir şey yok arkadaşlar. Bulunduğunuz ekranda kelimenin üzerine geldiğiniz zaman hangi dile çevirmek istiyorsanız o kelimeyi o dile çeviriyor arkadaşlar. Gayet güzel, kullanışlı bir uygulama. İkinci güzel özelliği ise arkadaşlar, bu Transover'ı bir kere bilgisayarınıza yüklüyorsunuz. Ondan sonra tamamen bilgisayarınızda kalıcı oluyor arkadaşlar. Sürekli sürekli yüklemek zorunda değilsiniz. Bir kere bilgisayarınızda yükledikten sonra sürekli kullanabiliyorsunuz. Peki bu transover nasıl yüklenir, nasıl kullanılır? Gelin birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, Transover'ı size göstermek için normal bir internet sayfası açtım gördüğünüz gibi arkadaşlar. İnternet sayfası açtım derken bu yabancı bir gazete arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi Transover'ı ilk başta nasıl yüklüyoruz onu göstereyim ben size. Transover'ı yüklemek için arkadaşlar bu internet arama yerine transover yazıp Enter'a basıyorsunuz. Enter'a bastıktan sonra chrome.google.com yazan Transover'ın üstünde bu yazacak arkadaşlar. chrome.google.com. Burası yazan yere tıklıyorsunuz Transover'ın üzerine. Transover'ın üzerine tıkladıktan sonra arkadaşlar Chrome'dan kaldır yazıyor bende ama siz de Chrome'a ekle diye çıkacak, bilginiz olsun. Buradan Chrome'a ekle dediğiniz zaman şu sağ üstte bulunan yere, yani buraya, bende var şurada görüyorsunuz, eklenti olarak gelecek arkadaşlar. Buraya eklenti olarak geldikten sonra da kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar, bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi yüklemek bu kadar basit. Yaklaşık 1 dakika civarında sürüyor. Çok kolay bir uygulama. Kolay olmasına rağmen de çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu herkesin yüklemesini tavsiye ediyorum. Yabancı sitelerde gezenler, yabancı gazete okuyanlar için çok yararlı. Özellikle de yabancı dil çalışan arkadaşlar için de çok yararlı ve zaman kazandırıcı bir özellik arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi başka yere yazmak, kopyala yapıştır yapmak zorunda değilsiniz. Şimdi beraber baktığımız zaman siz de göreceksiniz arkadaşlar nasıl olduğunu. Şimdi ben de transover yüklü gördüğünüz gibi şu yabancı gazeteye geldiğimiz zaman arkadaşlar, isterseniz burada tek kelimenin de Türkçesine bakabiliriz. Şöyle tek kelimenin üzerine yaptığımız zaman üstünde tutacaksınız arkadaşlar mouse'u. Tuttuğunuz zaman gördüğünüz gibi around edat olarak çevresinde, etrafında, etrafına anlamına gelirken zarf olarak da etrafında, etrafta, etrafına gibi anlamlara geliyor arkadaşlar. Transover'ın diğer güzel bir özelliği ise arkadaşlar, cümle olarak seçtiğiniz zaman Translate'deki gibi devrik cümleler çıkmıyor arkadaşlar. Gayet güzel, mantıklı ve cümleler böyle yerli yerinde çıkıyor. Anlaşılır cümleler çıkıyor arkadaşlar. Şuradaki cümlenin hepsini seçtim.
Cümlenin hepsini seçtiğiniz zaman da gördüğünüz gibi direkt olarak hepsini Türkçe'ye çeviriyor. Okuduğumuz zaman o uzun yazıyı yaklaşık, bakın mouse'u değiştirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi yazı gidiyor. O yüzden mouse'u üzerinde tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Yaklaşık 2 milyon ipotek sahibi İngiltere Merkez Bankası'nın faiz oranlarını 13 yılın en yüksek seviyesine çıkarmaya hazır olduğu için Perşembe gününden itibaren maliyetlerin hızla yükseldiğini görecek diye yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde cümle olarak da çevirmiş. Hiçbir şekilde devrik bir cümle yok. Anlaşılmayan bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi kelime olarak çevirebilirsiniz. Buradan 2-3 tane kelimeyi seçebilirsiniz. Veya cümlenin hepsini seçebilirsiniz. Hepsini de istediğiniz gibi çeviriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kelime hazinenizi de geliştirmek için oldukça güzel bir uygulama. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer merak ettiğiniz olursa yorumlar bölümünden merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Anında cevabını veririm arkadaşlar ve size de istediğiniz, takıldığınız herhangi bir konuda yardımcı olurum. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek verirseniz sevinirim. Bildirimlerinizi açık bırakmayı unutmayın. Halka arzlar, coin ve hisse senetlerinin işlemleri, yararlı bilgiler, e-devlet üzerinde yapılan işlemler gibi daha birçok bilgilere bu kanaldan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bildirimlerinizi açık bırakırsanız siz de haberdar olursunuz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.